Bodrum'a gelen trafik eğitim tırıyla yedi on bir yaş arası çocuklara hem teorik hem de pratik eğitim verildi. Öğrencilerde trafik farkındalığı oluşturmak amacıyla Türkiye'yi dolaşan Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Başkanlığı'na ait mobil trafik eğitim tırı iki günlüğüne Bodrum'a geldi. Bodrum Belediye Meydanı'na park edilen tırda ilçedeki yedi on bir yaş arası çocuklara önce teorik eğitim verilip daha sonra puzzle hediye edildi. Ardından meydanda oluşturulan trafik eğitim sahasında araçlarla pratik eğitimler verildi. Çocuklar eğitim alırken aileleri de çocuklarını ilgiyle takip etti. Bugün de meydanda trafik eğitimleri devam edecek. Trafik eğitimlerini veren polis memuru Semih Demiral, basın mensuplarına yaptığı açıklamada şu bilgileri aktardı.
Evet, İçişleri Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ve T R T Genel Müdürlüğü'nün ortak projesiyle mobil trafik eğitim tırlarımızla Türkiye'yi dolaşıyoruz. Bugün de Bodrum'dayız. Trafik Dedektifleri projesi kapsamında eğitimler veriyoruz. Öncelikle tırımızın içerisinde teorik eğitimler veriyoruz. Daha sonra çocuklarımızı dışarı alıyoruz. Dışarıda çocuklarımızı araç kullandırarak trafik ışıklarını, trafik levhalarını, ışıksız yaya geçitlerini çocuklarımıza aşılamaya çalışıyoruz.